Arkadaşlar geçen paylaştım, iki gün önce paylaştığım güzel bir görsel vardı. Onu da burada anlatacağım. Ötrofikasyon dediğimiz bir şey. Gölde aşırı miktarda arkadaşlar bitki birikmesi ve buna bağlı olarak gölün ortadan kalkmasıdır. Bunun diğer adı fosfor kirlenmesidir. Çünkü önemli olan da fosfat veya fosfor etkili diyoruz. Şimdi olay ne? Bir, birinci aşama. Toprağa aşırı şekilde besin uygulanır. Yani toprak değil, şeyin, gölün içine değil. İki, bu besinlerin bazıları arkadaşlar toprağın içine sızar. Üçüncüsü, bu sızanlar ve toprak yüzeyindeki besinler denizin içerisine sediment olarak, pardon gölün içine taşınır. Dördüncü aşama, aşırı derecede besin maddesi gelince buradaki e, algler çok hızlı bir şekilde çiçeklenir ve gelişir. Bu algler o kadar çok gelişir ki gölün altındaki bitki örtüsü arkadaşlar ne olur? Ortadan kalkar. Onun güneş almasını engeller çünkü. Ee, daha sonraki süreçte arkadaşlar bu algler de e, ölür. Ölünce arkadaşlar bunlar da dibe gider. Çünkü algleri aşağıdan besleyen bir şey kalmıyor belli bir zaman sonra. Besin kalmıyor. Bu algler de ölüp tabana gidiyor. Tabi bu ölen bitkilere bağlı olarak gölde şey de kalmıyor. E, balık da kalmıyor. Sazanlar, alabalıklar ne varsa hepsi maalesef ölüyor. Daha sonra en sonunda gölde aşırı derecede bitki üremesine bağlı olarak göl ortadan kalkar. Yani ortadan kalkar derken ölür ama su olarak kalır değil. Gölü kaplayan bu otlar gölü ortadan kaldırıyor. Buna biz ötrofikasyon veya fosfor zehirlenmesi veya fosfor, e, fosfor kirlenmesi de diyebiliriz. Bakın burada bir görseli var. Bunları gördünüz mü arkadaşlar doğal hayatta hiç? Göllerde gören var mı? Varsa yerini söyleyin. Evet, bayağı yazan var. Balıkçı arkadaşımız çok herhalde. Ben gittiğim göllerde balık avlarken çok görüyorum. Evet. Ha evet, çok güzel hocam. Bir şey, iyi bir şeye değindin. Hocam bunu arkadaşlar bunu en güzel nerede görüyoruz biliyor musunuz? Tarlaların içinde kalmış göllerde. Hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Tarlaların içinde kalıyor. Tarladan yıkanan bütün gübre, sadece fosfor olarak düşünmeyin arkadaşlar. Yıkanan bütün gübre, bütün vitamin bu gölün içine gelince gölde aşırı derecede bitki ürüyor. Tamam? Ee, özellikle tarla arasındaki göllerde gördüm ben de. Buna dikkat edelim. Evet, Büyükçekmece'de de olabilir hocam. Gidip incelemediğim için bir şey diyemeyeceğim. Derelerdekiler biraz yosun oluyor hocam da o onunla ilgili olmayabilir. Ama belki vardır ilgisi, bilmiyorum onu.